890 liralık bir takı kavanozu açıyoruz birlikte. Sizce bu fiyata değer mi, değmez mi, onlara bakacağız. Özellikle alırken satıcının içindeki malzemeleri paylaşmamasına özellikle dikkat ettim. Yani içindeki hiçbir malzemeden haberim yok. Şimdi sizinle birlikte açıyoruz. Takarım buraya, takmam buraya. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben çoğunlukla hani gold takan bir insanım. Her şeyim gold. Sorduğumda içinde 2-3 tane silver bir şey var dediler. Bakalım. Güzel günlerde kullanman dileğiyle canım. Hesabımı etiketlersen sevinirim. Takmam bunu. Takacağımı hiç sanmıyorum. Bir tane anahtarlık var. Çanta. Yani bunu kullanmam. Kendi anahtarlıklarım var. Halka küpe çıktı bir adet. Silver. Bunların eşlerini ben şimdi bulmam lazım, değil mi? Ay, çok heyecanlıyım. Bir adet şöyle boncuklu bir şey var. Takmam. Normal siyah bir ip. Kolye ipi. Okey. Şöyle bir tane kuğulu bir tane şey çıktı. Ben bu kuğuyu çıkarıp takabilirim ya. Ama bu da silver mı? Halledilir. Şöyle küçük küçük çünkü detayları var. Kuğuyu çıkartıp bakarız. Bu ne canım? Bu bayağı kalın bileklik. Yani. Yok ya, ben bunu hiç takacağımı sanmıyorum yani. Bir tane saç tokası. Yani takacağımı sanmıyorum. Toka çok takan bir insan değilim. Ay bir dakika, hayır ya. Şimdi Gucci yazan amblemi olan bir tane şey çıktı. Yok, ben bunu takacağımı hiç sanmıyorum. Takmam <laughs> yani.